Troll Gamerz'dan herkese merhaba. Yeni bir map ve Minecraft'la karşınızdayız. Haktan'la birlikte bu map'in içine etmeye çalışacağız.
Woohoo!
Evet.
Ve bu işte bir terslik
<laughs>
xd, evet.
Evet, bu sefer başlayışı ben yaptım. Videoyu Haktan çekiyor. Kafasında planları varmış.
Evet, çok çok özel planlar var.
Bu değil de az önce büyük fail yaptık.
Benim yüzümden tüm küfürleri bana edin.
<laughs> Ya.
2 saatlik video boşa gitti.
Harbiden 2 saattir biz böyle oynuyoruz oynuyoruz. Tabii Haktan video çekerken F11'de oynamaya çalışınca. Neyse. Tekrar başladık. Artık hani ilk bölümlerdeki chestlerin yerlerini nereden biliyorsunuz diye sormayın diye.
Sorar sormayın.
Evet. Hatta belki bazı chestleri almadan bile gidebiliriz.
Hatta belki evet yaparız. <laughs> Bir şey demeyeceğim. Hop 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 hop. Hop. Ha bu arada texture pack'in. Ondan sonra map'in falan hepsinin linkini aşağıda bulabilirsin.
Sonra profillerimizin, fotoğraflarımızın hepsini linkte bulabilirsiniz.
Ondan sonra benim aile ortamımı, ne tür şartlar altında yetiştiğimi falan filan.
IP numaraları.
Kedi kesin lan.
Satanist. Aa!
Aa, what the?
Lan!
Lan <laughs> korktum var ya. Daha yürüyordum ben.
Heyecan yaratmaya çalıştık ama hiç heyecanlı olmadı. Benim buradan 3. düşüşüm.
<laughs> Ha bu arada bu şey map'te şey yok. Hani notlar bir not defterine yazılmış durumu yok. Hepsi videoda. Ve videoda yabancı olduğu için biz de zaten Türkçe gıtıyız. Yabancıyı nereden bilelim? Her neyse.
Böyle hani yabancı o kadar ileri yabancı değildi belki de hani.
Belki dinleyesi gelmedi.
Ya şimdi onu dinleyeceğime video sıkıcı geçer diye düşündüm. Hiç gerek yok. Kendimiz oynayalım yani.
Evet yani. Yani. <laughs>
Nereye grifliyorsun yine aç herif?
Ne glowstone vardı. Abi glowstone'lara benim özel bir zaafım var biliyorsun.
Neyse, izin veriyorum.
Yay. It. It. Chest'lerden neler çıktı? Bana da biraz bölersen.
Bekle, hepsini bir toplayalım. Önemli bir şey pek çıkmadı. Şaka yaptım. Oo, telefonuma mesaj geldi. Bir dakika.
Bu arada Berke'de tam ard arda 4 defa Turkcell'den mesaj geldi ve 4'ü de aynı mesajdı.
Bu 5.'ydi.
Aynısı mı?
Aynen. Herhalde sistem falan bozuldu.
<laughs>
Durmadan gel Haktan gel.
Nereye? Oo ekmek.
Al. 31 tane vardı, 2'ye böldüm.
Birimize 16, birimize 14.
Aa dur. Bu sefer ben evcilleştireceğim. İkisinde de olmadı. Ha oldu.
Ya Perudara. O zaman ben de vuracağım.
Aa 2 tane köpeğim oldu. Aa, öldürürüm seni.
<laughs> Sen benimkileri öldürmüşsün önce.
Haktan yapma. O önceki seri.
O zaman otur bari köpeklerini.
Oturtursam manası ne? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ay, shift tuşu çalışıyor mu merak ettim.
Pis sakat ya.
Abi bence burada bir yol var. Lever mever bulursak buraya gelelim. Bak burayı unutma. Buranın önüne bir işaret koydum.
Abi köpeğin kuyruğunu lever zannettim.
Vurdun mu köpeğe?
Yo hayır.
<laughs> Keşke vursaydım.
Gel burada bir yol. Aa dur dur dur.
Ya sen neredesin şu an?
Ben önceki bölümde şey yapmıştım. Yanlışlıkla buradan hani şuranın nasıl açılacağını bulamadım.
Ha, lütfen kırma tekrar orayı.
Yok kıracağım.
Ah.
Abi ama öyle geçiliyor ya galiba ara.
Bence farklı yol var sanki.
Ben böyle 4 kazıp karşı tarafa yol çekelim diye 4 kazıyordum. Bir anda hemen ilk karşıma çıkan 4 kazdım.
Tabii şu an seni göremiyorlar. Aa, chest. Senin şu almadığın kepi ben aldım. Kep.
Cap derken. Ha protect.
Şapka. Hı hı. Yep beru kepa. Neyse onu alayım ben.
Al yol açtım sana.
Yay. Bu arada bu map'te cidden büyük redstone olayları vesaire filan filan görebilirsiniz. Filan filan.
Abi burada biraz level kasılıp şey mi yapsak? O aktan aşağı. Aktan aktan a.
Haktan a, haktan a. Haktan a.
Köpekler saldırın. Oha öldürdü. Helal koçuma. Demişim benim.
Sonra Allah niye kavimleri helak ediyor? Gelsene, neredesin sen?
Ben şeydeyim işte şu gizli yerdeyim.
Ya çık oradan artık, bir şey kır gel. Tepeleyeyim mi?
Bir basayım.
Yapıştır yapacaktım hani seni TP ketenserine belki Berkerosanc ketenserine yazmıştım ya.
Haktan ölüyorum.
TP Berke Osanc.
Şaka yaptım.
Tam kopyaladım ben.
Aa, gel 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 gel.
Sen gel Allah.
Bekle dur. Ben burada ölümle cilveleşiyorum. Şurada 3 level oldum, ona bir basayım.
Arkamdan falan biri gelir. Harbi şurada. Blast Protection gel. Neyse Creeper. Neredesin? Uşak.
Bir dakika. Tamam. Tepeleyeyim mi?
Gel şuradaki, sen yolun orada mısın?
Aha. Gel hatta yol açtım sana. Şaka yaptım. Oha bura nere? Taşlamışlar.
Hadi sen orada kal.
Köpeğin sana ışınlandı böyle uçtu var ya.
Az... <coughs> Aa chest.
Yeppe.
5 tane ekmek çıktı.
Onu birazdan bölüşürsün.
Ha, sen şimdi vereyim mi?
Yok şimdi de.
He, burası şey. Aha. Burada hayvan gibi şey var. İtem var.
Tamam sen oraya git, ben şurayı çözmeye çalışacağım.
Ben itemleri sana bölerim. Ah bölerim. Olursun.
Peki al. Ne oluyor lan?
Kapıyı yumruklayan aç kim?
Ben de... Aa, içeride creeper var.
Aa!
Of ölüyordum. <laughs>
Abi şu an videoyu çekseydim emin ol like'larımızın çoğu buradan gelebilirdi.
Beni de...
Aa!
<laughs>
<laughs>
Bu da içeride hala creeper var. Kaç çekil. Oha patlıyor lan.
Creeper bu.
Hayır hayır. Kapıyı örttüm hala patlamaya çalışıyor.
Aa! Neyse benim köpeğim var, öldürürüm.
Ben öldürdüm ben köpek mi?
Bilmem kendime öyle düşünüyorsun.
Yo. Hepsini ben aldım lan.
Bıraktım ben.
<laughs>
Hadi sudan atlayalım.
Hayır.
Aa, yanlışlıkla köpeğimi öldürdüm.
Size acayip büyük bir tavsiyem var ama acayip bir şey. Bu map'e oynarsanız ve şuradaki suya atlamaya çalışırsanız kesin ölürsünüz.
Ölmem. Lan tam tersi olacak hatta, yanlış söyledim.
Hayır doğru söyledim, kesin ölürsünüz.
Hayır yanlış söyledin.
Tamam atlayın o zaman, ne olacağını görün.
Gerçekten yanlış söyledin.
Ne dedim?
İşte atlayınca görürsünüz dedim.
Evet doğru demişsiniz.
Aa, oha! Haktan yarım kalp canım kaldı.
Şimdi yanıma gel ve benden uzak gitme lütfen. Sana acıyor.
Lütfen. Iron Helmet buldum ha.
<laughs> Sen giy onu.
Gizli bir yerde. Şuna bak, Iron set oldum sayılır. Gel.
İşte ben Creeper bu odayı kilitlemiştim. Sen niye açtın ki kapısını? Yeah.
Ne işte.
Evet eşitlendi. Gibi gibi. Gibi gibi. Şimdi ben köpeğine vurayım tam eşitlenir.
Lan!
<laughs> Ooo, FPS. Heh, güzel.
Video çektiğine eminsin değil mi Haktan?
Jump jump. Evet eminim. Sağ üstte kırmızı işaret var. Yay.
Aferin. Dur.
Yalnız dikkat, creeper'larla cebelleşmek istemiyorum ben.
Aynen. Dur. Abi biz nereden gideceğiz şimdi burada? Dur dur.
Tüh.
Şurada bir chest. Aa.
A a a a a.
Dur dur dur. Ah. Yavaş Haktan, sakin ol.
<laughs> Tek hamlede aldım lan.
Chest'e baktığımla hani şey bir oldu.
Uf.
İtemlerin gitmesi.
Ben bu kadar hızlı millete de almıyorum lan.
Dur ben öleceğim.
Salak ya. <laughs> Adam gitti aşağı atladı skeleton. Hayır, burada ne yapacağız?
Gel.
Kem tüm tüm. Dur dur, şeyde chest var. Bir dakika, kulede chest vardı, hatırladım.
Ha, evet.
O benim.
Ben geçtim karşıya.
Tamam, sen geçmezsen TP ol.
Ben burada pustum.
Şimdi senin yanıma TP'lesem ne güzel olur.
Öldürürüm seni. Ay.
Öldürür beni. Ay. Nope, burada. Neresi lan o? Burada değil. Burayı hiç değil.
Uşak hadi.
Durun, yeri arıyor. Bura. Şimdi elimde blok wool var. Şimdi bir yol çekeyim şöyle. Berker, Diamond Helmet'ım var. Sana şey vereyim. Protection birliği vereyim. Gel. Ses TP Berker Osan HKTNS.
Ben de zaten var her.
Aa! Tam havadayken bir FPS düştü var ya bu.
Of.
Knockback'i ben vurdum. <laughs> Hiç şey yapmayacağım.
Abi benim vurduğumda gittim al öyle.
Yo. <laughs>
Onları sen al, ben buraya torchlayayım.
Tamam, ben dokunmuyorum. Retor. Şu an ezan okunuyor.
I'm here baby. Evet fark ettim.
Geliyor mu sesi?
Yo hayır. Hani aynı şehirde aynı yerde oturuyoruz zaten.
<laughs> Ne bileyim, videoda çıkar diye düşündüm de ondan şey ettim.
O yüzden olabilir mi? Tamam. İlk videoyu bitirelim. 15 dakika 16 dakika oldu. Ha, upload'u kolay olsun.
5, 15, 16, evet 16 dakika. Durun o zaman. Son bir şey yapayım, videoyu durdurayım. Like this video
Ne yapacağım? Yine.
Ne?
Tabelaya yazı yazıyorum. Sub TrollGamerz beğenin sublayın. Sublanma. Dur, Berker kırdı. Aa!
<laughs> Neyse bu bölümü burada bitirelim.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Likelamayı ve bizi subscribe olmayı unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Like'lıyoruz. Niye söylemiyorsunuz? Neyse, bizi izlediğiniz için tekrar teşekkürler.
Çünkü ben şu an yazıyorum.
Oyunla kalın.
Oyunla kalın.